Edirne Belediyesi'nin organizasyonuyla düzenlenen Edirne sekizinci Kitap Günleri hafta sonu birbirinden değerli yazarlara ev sahipliği yaptı. Adeta bir kültür şöleninin yaşandığı kitap fuarı her yaş grubundan okuyucu kitlesini ağırladı. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, eşi Esra Gürkan ile standları gezdi. Yazarlarla sohbet etti, söyleşileri dinledi. Ayşe Kulin ve Profesör Doktor Emre Kongar ise Edirne için övgü dolu söz sarf etti.
Edirne Belediyesi Recep Gürkan'ın başkanlığında iki mucizeyi bir arada sunuyor Edirnelilere. Birincisi bu bina, Atatürk Kültür Merkezi. Gerçekten bir mucize. Bu parasızlıkta, bu engellemelerde, iktidarın engellemelerine rağmen bu binanın e, inşa edilebilmiş ve hizmete girmiş olması. Bir de e, kitap günleri galiba sekizincisi bu, yanlış hatırlamıyorsam, e, geleneksel hale gelmiş olması, hepimizi buraya toplayabilmiş olması. Sanıyorum ki Recep Gürkan'ın e, kültür ve sanata verdiği, kültür ve sanat insanlarına, yazarlara verdiği önemin bir göstergesi. E, Edirnelileri kucaklıyorum. E, Recep Gürkan'ı hem bu bina için hem bu kitap fuarı için, kitap günleri için kutluyorum. Bütün okurlarımın gözlerinden öpüyorum.
Olmaktan son derece mutluyum. En çok sevdiğim şehirlerden biri. Her gelişimde yeni baştan geziyorum ve yeni baştan yeni görmüş gibi oluyorum. Önce e, o Meriç'in kenarında bir yerde ciğer yedik. Köprüye karşı oturduk. Bütün o tarih canlandı gözlerimde. Sonra teker teker bütün şeyleri gezdik. Sarayları, işte e, pehlivanların heykellerini, Kırkpınar'ı falan. O kadar güzel, o kadar güzel korunmuş bir şehir ki ve sakin ve e, muhafaza edilmiş. E, ben tabii çok kargaşası bol bir yerden geliyorum. O da çok güzel bir şehirdi ama biz sizin gibi muhafaza edemedik. Ne de olsa e, kalabalık bir şehirde yaşıyoruz. Burada huzur verici bir ortamdasınız. Çok tebrik ediyorum sizi. Burada olmaktan da çok mutluyum. Ciğerimi de yedim. Dostlarımla da buluştum. Çok mutlu döneceğim ve çok yakın bir tarihte geri geleceğim zaten. Bir üniversitede konuşmak üzere. Çok sevgilerimi sunuyorum Edirnelilere.